Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ulâ Zirvesi. Taha Kılınç. Suudi Arabistan'ın tarihi şehirlerinden Ulâ'da geçtiğimiz salı günü gerçekleştirilen 41. Körfez İşbirliği Konseyi Zirvesi, Katar'a 2017'den bu yana uygulanan kara, hava ve deniz ablukasını resmen sona erdirdi. Deklarasyon üye ülkeler tarafından imzalandı. Kapalı tutulan sınırlar açıldı, uçuşlar ve seyahatler yeniden başladı. Abluka böylece başladığı hızda sona erdi. Arap dünyasında arabuluculuk çabalarıyla öne çıkan Kuveytli diplomatlar da başarı hanelerine parlak bir çentik daha atmış oldular. Zirveye ev sahipliği yapan Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman, Katar Emiri Temîm bin Hamed'i uçağının merdivenlerinde "Ülkemi nurlandırdın" nidalarıyla karşıladı. Ardından koronavirüs tedbirlerine rağmen Muhammed bin Selman ve Emir samimi bir şekilde kucaklaştı. Zirveden sonra Muhammed bin Selman şahsen kullandığı araçla Emir ve beraberindeki heyete Ulâ'yı gezdirdi. İki lider uzun uzun sohbet ettiler. Sadece bu sahneyi gören biri son 3,5 yıldır Suudi Arabistan'la Katar arasında birçok cephede yaşanan gerilimi herhalde zihninde hiç canlandıramazdı. Gerçekten de politika değişikliği öylesine baş döndürücüydü ki, ablukada Suudilerin en büyük destekçisi olan Birleşik Arap Emirlikleri sergilenen bu aşırı muhabbet gösterilerine karşı sessiz kalmakla yetindi. Ablukanın diğer ayağı Mısır'da pek renk vermeden yaptığı resmi açıklamada Katar'la diplomatik münasebetlerin tekrar eski kıvamını bulabilmesi için uzun bir süreç gerektiğini bilhassa vurguladı. Ulâ zirvesine dair iki önemli soruyu dile getirmek mümkün. 1. Bu barış ve uzlaşma nereden çıktı? 2. Katar kendisine dayatılmaya çalışılan bazı şartlar konusunda komşularına boyun eğecek mi? Şimdi sırayla bu soruların cevaplarına bakalım. Körfez'deki 9 emirlik Abu Dhabi, Dubai, Şarika, Ras El Hayme, Acman, Fuceyra, Ummul Kayveyn, Katar ve Bahreyn. 1971'de İngiltere'den bağımsızlığını kazandığında bunlardan ilk yedisi Birleşik Arap Emirlikleri adıyla aynı çatı altında bir araya gelmişti. Katar ve Bahreyn birliğe katılmak yerine bağımsızlığı seçtiler. Bahreyn zamanla Suudi Arabistan'ın uydusu haline gelirken Katar tabiri caizse ayrı kutu gibi kendi yolunda yürümeye devam etti. 1992'de Suud-Katar sınırında yaşanan kanlı çatışmalar iki ülke arasındaki anlaşmazlıkların nereye kadar varabileceğini gösteriyordu. 1995'te Katar Emiri Halife'nin kendi oğlu Hamed tarafından devrilmesinin ardından Suudiler bu kez yeni emiri devirmeye de teşebbüs ettiler ancak başarılı olamadılar. El Cezire televizyonunun sansürsüz yayınlarının yarattığı rahatsızlık sonucu 2002 ila 2008 arasında Suudi Arabistan ve Katar'ın diplomatik ilişkileri kesikti. Aynı kriz sarmalına 2014'te Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn de eklendi.
Ve nihayet 2017'de en kapsamlı abluka başladı. Tüm bu süreç boyunca Katar kendi politikalarını izlemeyi ısrarla sürdürdü. Elinde tuttuğu muazzam doğalgaz rezervinin ekonomik getirisiyle gücünü koruyan Katar, son ablukanın da tek kazananı oldu. Kuşatmayı neden bitirdiler sorusunun cevabı net. Amerika'da Demokrat Başkan Joe Biden'ın eski Amerikan politikalarına dönüş yolunda verdiği güçlü sinyaller çerçevesinde Körfez ülkeleri Donald Trump'ın dağıttığını yeniden toparlamaya çalışıyor. Biden'ın İran'ı tekrar oyuna katma siyasetine ağırlık vereceği düşünüldüğü için Katar'ı tümüyle İran'ın etkisine bırakmak istemiyorlar. İlginçtir, 2017'de Katar'a başlatılan ablukanın gerekçelerinden biri Doha ile Tahran'ın yakın ilişkisiydi. Ancak abluka İran'ın Katar üzerinden Körfez'e daha da yaklaşmasından başka bir sonuç doğurmadı. Bunun üzerine bir de İran'a müsamahakar bir Amerikan başkanı ihtimali, Körfez'in hiç karşılaşmak istemediği bir durum. Nitekim Katar'ı kazanarak İran'ın mihverinden kurtarmayı hedefliyorlar. Ve bu arada elbette Türkiye ile Katar'ın irtibatını da zayıflatmak ve mümkünse Katar'daki Türk askeri üssünü kapattırmak peşindeler. Tam bu noktada ikinci soruya da şu cevap verilebilir. Abluka boyunca gücünü korumayı başarmış olan Katar'ın komşularının kendisine dayattığı İran ve Türkiye ile ilişkini kes, El Cezire televizyonunu kapat, Türk askerlerini ülkelerine yolla gibi taleplere gülümseyip geçeceği açık. Zira ablukanın sonunda barışma isteği Katar'dan değil, komşularından geldi. Dolayısıyla Katar kendi çizgisinde yürümeye devam edecektir. Bu da mevcut anlaşmazlık noktalarının tümüyle çözümlenmesinin çok da kolay olmadığı manasına geliyor. Ula zirvesi bu açıdan problemlerin uyutulduğu bir toplantı şeklinde tanımlanabilir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.